Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte cheesecake yapacağız. Malzemelerimi hemen saymak istiyorum. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. İlk olarak cheesecake'imizin tabanını oluşturacağız. Tabanını oluştururken burada 2 paket bisküvim var ve burada da tereyağım var. Tereyağını eritip bisküviyle karıştıracağız ve daha sonra cheesecake kabımızın içerisine yerleştireceğiz. Ardından ise iç malzemesini hazırlayacağız. İç malzemesini hazırlarken tüm malzemeleri yavaşça karıştırıp yumurtaları tek tek yedireceğiz ve kabımızın içerisine döktükten sonra fırında güzelce pişireceğiz. Hazırsanız hadi şimdi gelin tarife geçelim. İlk olarak tereyağımı ocakta eritmeyle başlıyorum. Ve tereyağımız eridi. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Ardından tereyağımızı bisküvimizin içerisine ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz burada. Tereyağlı ve bisküvimizi güzelce karıştırdıktan sonra şöyle bir kelepçeli kalıbımın içerisine bu karışımı ekliyorum. Daha sonra elimle biraz kabımın içerisine karıştırıyorum. Ardından tabanını oluşturmak için şu şekilde bastırarak yerleştiriyorum bisküviyi. Her yerine eşit şekilde güzelce bastırdıktan sonra donması için difrize gönderiyoruz. Cheesecake tabanımız difrizde donarken biz de hemen iç malzemesini hazırlayalım. İç malzemesi için burada labne peynirim var, şekerim, yoğurdum, yumurtam, nişastam, vanilyam. Hazırsanız hadi şimdi gelin iç malzemesini hazırlayalım hep birlikte. Burada labne peynirim vardı. Hemen içerisine toz şekerimi ekliyorum ve ikisini güzelce karıştırıyorum. Şekerle labnemizi güzelce karıştırdıktan sonra içerisine yoğurdumu ilave ediyorum. Ardından nişastamı da ekliyorum. Tekrardan iyice karıştırıyorum ki nişastam içerisinde topak topak kalmasın diye. Nişastamızı da ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra içerisine yumurtalarımı ilave ediyorum ama yumurtaları tek tek ilave edeceğim. İlk ekledikten sonra çok fazla çırpmadan sadece alttan üste karıştırarak yumurtalarımı teker teker ilave ediyorum. Şimdi diğer yumurtamı da ekliyorum. Tekrardan alttan üste doğru karıştırıyorum. Buradaki amacımız yumurtayı çok fazla çırparak aktive edip kabarmamasını sağlamak. Ve son kalan yumurtamı da içerisine ilave ettim. Bu sırada vanilyamı da ekliyorum içerisine.
Cheesecake'imizin iç tabanı hazır oldu. Ve şimdi difrize göndermiş olduğumuz alt tabanı da alıp artık üzerine ilave etme vakti geldi diyebiliriz. Ve cheesecake tabanımızı difrizden çıkardık. Burada streç film ve alüminyum folyom var. İlk önce cheesecake'imin tabanını streç film ile kaplayacağım. Daha sonra alüminyum folyo ile kaplayacağım. Suyun içerisine oturtup da pişireceğimiz için içerisine su kaçmasın diye bu işlemi uyguluyoruz. Alt tarafını streç filmle güzelce kapattık. Daha sonra bu işlemi alüminyum folyo için de uygulayacağız. Ve cheesecake kabımızın etrafını güzelce streçleyip alüminyum folyo ile geçirdikten sonra buradan fırın tepsime alıyorum. Fırın tepsimin içerisine kalıbımı oturtuyorum. Ardından burada suyum vardı. Bunu da hemen yanıma alıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğumuz iç harcı kalıbımızın içerisine ekliyoruz. Şöyle hafifçe bir sallıyoruz otursun diye iyice. Daha sonra hemen dış tarafına, yani tepsinin içerisine suyumu ekliyorum. Ve önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık 1 saat kadar pişireceğiz. Ardından servis etmeye hazır. Cheesecake'imiz fırından çıktıktan sonra buzdolabında yaklaşık 4 saat kadar iyice soğuttuk ve artık servise hazır hale geldi. Siz isterseniz üzerine marmelat ya da reçelle birlikte de servis edebilirsiniz ya da hazır soslarla da servis edebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Siz de böyle lezzetli tarifler hazırlamak isterseniz eğer Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.